Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis ilk toplantısını gerçekleştirirken gözler yeni Genel Başkan Özgür Özel'in A takımını oluşturacak Merkez Yönetim Kurulu için hangi isimleri seçeceğine çevrilmişti. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Deniz Yavuzyılmaz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirildi. Yeni oluşuma göre yirmi dört kişiden oluşan Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'sında gölge kabine kurulduğu ve hükümetin mevcut her bakanlığına karşılık olarak bir genel başkan yardımcısının görevlendirildiği öğrenildi. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, partisinin geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen otuz sekizinci olağan kurultayında hiçbir anahtar listede olmamasına rağmen dört yüz altmış bir delegenin oyuyla tüm listeleri delerek yirmi sekizinci sıradan parti meclis üyesi seçilmiş, Yavuz Yılmaz'ın bağımsız aday olarak kazandığı bu başarısı ülke gündeminde büyük ses getirmişti. İşte diğer M Y K üyeleri. Adalet Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, Aile Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülşah Deniz Atalar, Dışişleri Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İlhan Uzgel, Enerji Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuzyılmaz, Gençlik Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sevgi Kılıç, İçişleri Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Koza Yardımcı, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, Milli Savunma Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu, Sağlık Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Pınar Uzun Okakın, Tarım Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, Ticaret Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Volkan Demir, Ulaştırma Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ulaş Karasu.